Mutluluğun şehri Başakşehir'imiz modern spor tesisleriyle göz kamaştırıyor. Uluslararası standartlara sahip Atatürk Olimpiyat Stadyumu, Fatih Terim Stadyumu ve Şehit Erdem Özçelik Stadyumu'na ev sahipliği yapmanın yanında sayısı her geçen gün artan spor parklarımızla 7'den 70'e tüm komşularımıza sağlıklı yaşamın kapılarını açıyoruz. Her mahalleye bir spor parkı sloganıyla yürüttüğümüz çalışmalar kapsamında Başakşehir'imize yeni spor tesisleri kazandırıyoruz. 34.747 öğrenci, 101.317 yetişkin olmak üzere 136.064 komşumuza spor yapma imkanı sağladığımız spor parklarımıza yenilerini eklemek için yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Boğazköy'deki Özdemir Bayraktar Bilim Kültür ve Yaşam Merkezimizle ilçemizin en büyük kültür yaşam merkezi olan Başakşehir Kültür Yaşam Merkezimizdeki spor parkımızda çalışmaları tamamladık. İnşaat çalışmaları süren Altınşehir Spor Parkımız, Fenertepe Spor Parkımız ve Bahçekent Spor Parkımızla şehrimizdeki modern spor tesislerimizin sayısını 20'ye çıkarmayı hedefliyoruz. 7 branşta 2500 lisanslı sporcumuzun bulunduğu Başakşehir Belediyesi Spor Kulübümüzle komşularımızın lisanslı sporcu olmasına imkan sağlıyoruz. Spor parklarımızda basketbol, voleybol, futbol gibi takım sporlarının yanı sıra tenisten yüzmeye, atletizmden masa tenisine 23 branşta hizmet veriyoruz. Besyo Hazırlık Akademimizle hayalini kurdukları spor akademilerini kazanmalarında gençlerimize rehberlik yapıyoruz. Sportif değerler eğitimi de verdiğimiz çocuklarımız ve gençlerimizin gelişimlerine destek oluyoruz. Verdiğimiz spor eğitimleriyle Türkiye yüzyılında bayrağımızı dünyanın dört bir yanında gururla dalgalandıracak geleceğin şampiyonlarını Başakşehir'imizde yetiştiriyoruz.